Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugün öğle saatlerinde 1.38 geçe Santek'ten bir patrondan bir açıklama geldi. Hemen habere bakalım. Haber bizim için nedir ne değildir diye 13.38'de gelen bir haber. San Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Elvan Ünlütürk satışlarımızda TL bazında %20 artış var. Karlılığımızda da çift haneli rakamlarda diyor. Önümüzdeki günlerde de bu başarıyı devam ettireceğimizi düşünüyoruz. 2024'ün 300 milyon euro civarında ciroyla bitireceğimiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak Türk lirası bazında 1 milyar 140 milyon liraya tekabül ediyor. Hayırlısı bakalım. Tabii daha önce bir açıklaması daha olmuştu. Diyor ki San Tekstil Yönetim Kurulu yine Elvan Ünlütürk diyor ki 2022'nin başında ortalama kişi başı kişi maliyetimiz 956 dolardı. Bugün itibariyle 2220 2203 dolar oldu diyor. Bazı firmalar doğal olarak başka ülkelerde ucuz iş gücü oluşturarak avantaj sağlamaya çalışıyor diyor. Yani diyor ki işçiliğimiz pahalı diyor. Yaklaşık 2-3 kat arttı diyor. Bu da ayrıca düşünülmesi gereken tekstil sektörü için bir haber. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.